Güzel atladım. Aa, Aziz lan bu bizim. Ha! Aziz'e selam olsun. Ha. Öl lan. Lan. Bak. Alamadım kili. Benim içeri geçmem lazım. Tamam. Şimdi can toplayacağız arkadaşlar burada. Bayağı bir yamulduk çünkü can anlamında. <clears throat> Dostlar beğeniyi unutmayalım lütfen. Beğeni atmayı unutmayalım. Ya bu uvu sesinden de e, gerçekten çok linç yiyorum yani artık. Abi takipçi geliyor, ne yapayım yani. Evet. Tamamdır, güzel. dört kilo aldık. Şimdi şurada toplayalım. Aha, orada adam var. Bir iki sargı bezi atayım ben. Karşımda adam var ya karşı evde. Dur bakayım, oraya bir operasyon çekeceğiz, olmadı. Evet, duyuyorum. Bak. Gör. Soktum içeriye de adam orada yok ya. Neyse. Aa. Bak şurada adam ha. Kim sıkıyor bana? Bana denedi. Bana. Benim yukarıya çıkma imkanım var mı buradan? Bir zıplama tahtası bilmem ne bir şeyi. Bak şurada adam ya. Şurada gördüm en son abi. Hala orada olduğunu düşünüyorum. Bak teleport açtı. Oğlum gemide adam mı var lan? Yok şurada. Lan. Tamam. Bir sağ. Birazcık girdim, benim mermiye ihtiyacım var ya da silah değiştirmem lazım. Aha gördüm. En tepeye bak. Şurada. Bak bu güzel oldu ha.
Ben oraya gitsem giderken beni vururlar mı acaba? Hiçbir şeyim yok. Ne bir tele... Heh. Bu önemliydi. Oğlum burası bitecek ya. Lan. Ben şurayı açayım da. Gideyim buradan ya. Burası bitecek yoksa. Çağır şunu. Aa, diğeri de öldü ya. Tamam. Sıkıntı yok. Çip P doksan'ı alalım şimdilik. Dost gerçekten mi ya? Ya gerçekten beni araçsız bölgeye mi attın abi yukarıyı temizledikten sonra? Lan. Öl. Halım var mı bakayım? Aa iyi, halım var bak. Araç. Böyle sıkayım da belki gelir. Halı. Yedi mi lan o? Mümkün değil ya onu vurabilmem. Niye? Niye öyle bir şey oldu? Buraya bir yaklaşalım bakalım. Bir şeyler oldu orada, anlamadım ben de. Hocam. sekiz x alıyorum. Hocam burası bir kastı gibi. Adam var aşağıda, bir dakika açıkta. Kritik bir hamle yaptım ha. Lan ne alaka adam? Baygın almam lazım.
O. Müthiş. Yapma. Oğlum iki kişi varmış. Ne alaka? Ver bakayım bana. Burada da çalıyoruz. Ondan sonra adımız saksafoncu Dogi'ye çıkacak he. Şu arabayı alayım. Bak şimdi arabaya bak. Arabaya bak. Araba ne olacak şimdi? Chat arabaya bak şimdi. Puan verin ama bak. Puan verin. Puan istiyorum ben arabadan. Bak şimdi hazır mısınız? Bak geliyor. Bak geldi. Bir puan verin puan. Nasıl olmuş? Oo. Bir dakika. Allahu Ekber. üç yüz elli dokuz metreye neye çalattım be? Dostlar şu drop'u alsam çok tatlı olur. Ee, çünkü milletin elinde zaten A V M falan var. En azından yelekte çok yamulmam A V M ile. Tamam, almayacağım. Devam ediyorum. Hocam tamam. Drop'un tarafına doğru gidiyorum. Bir dakika. Tamam, doğrusunu yaptım bence çıkarak oradan. Daha orada o riski yemeye gerek yok artık. Erhan'cığım kesene bereket. Çok sağ ol. Oğlum ne oluyor lan? Herhalde patlamam. Evet patlamadım. Ama cam basmam lazım acil. Kim o ya? Seni bir oynatalım kardeşim ya. Bu yakın lan.
Of. İşte budur. İşte budur. İşte budur. Evet değerli dostlar, on altı kill iki bin beş yüz elli altı hasar. Umarım beğenmişsinizdir yani. Son alanda bir vs üç mü attım, bir vs dört mü attım, ne oldu hatırlamıyorum tam olarak ama güzel win aldım yani.